Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız hemen kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan ve yakışıklı karizmatik oyuncumuz Alp Navruz çiftine dair her şey, en güncel haberler, en yeni dizi haberleri, film çekilişleri, çekildikleri film ve dizilerin kamera arkası görüntülerini ve özel paylaşımlarını anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup zil butonunu açık tutmayı tavsiye ederiz. Arkadaşlar, bu defa da sizler için Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden gelen çok güzel, çok özel fotoğrafları video halinde toplayarak sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu sona kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. Lütfen beğenirseniz emeğe saygı olarak beğen tuşuna basmayı, videomuzun altına da yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar yorumlarınızı okuyoruz ve değerlendiriyoruz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar ama videom devam ediyor. Güzeller güzel çiftimizi izlemek için her zaman kanalımıza gelip göz atabilirsiniz arkadaşlar. Yenilikler anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.